Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefield'in mobile çakması olan Polyfield oynayacağız. Bu oyunu daha önce tabii ki oynadım. Bence gayet güzel bir oyun, mobil oyun olmasına rağmen. Ben gayet seviyorum. Burada bazı silahlarımız var. İsterseniz ayar yapabilirsiniz. FPS ayarlarıymış, müziğin sesiymiş. Burada isim koyabiliyorsunuz. Benimki tabii ki de kanalımın ismi olan Baba Yunda. Silah değişimleri ise bir tek taarruz sınıfındaki makineli tüfek yerine tekli tekli atan bu silahı seçebilirsiniz. Bu silahta hem nişan alma yeri daha iyi hem de iki atışta düşmanı öldürebiliyor. Fakat 8 mermisi olduğundan dolayı ben fazla tercih etmiyorum. Ondan dolayı taramalı oynuyorum. Zaten oynuyorum. Zaten ben nişancı olmayı daha çok seviyorum. Burada ise önceden alıştırma yapmak için bazı botlara karşı oynayabiliyorsunuz. İşte takım oyunu veyahut da bayraksız oyunlar, dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum kaç kişi öldüğü zaman oyunun biteceğini ayarlayabiliyorsunuz. Kaç tane NPC olsun. NPC'ne zorluklarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte böyle şeyler var. İsterseniz de oyunda bazı haritalar var. Onları indirip o haritalar üzerinde oynayabiliyorsunuz. Veyahut da bu şekilde online maçta girebiliyorsunuz. Mesela bir tane Türk sunucusu var. Girelim bakalım. Oyun güzel. Bazı hile yapan kişiler var. Bu hile yapan kişileri eğer şey varsa, admin varsa admine söylersiniz. Admine söylediğiniz takdirde büyük ihtimal onları banlayacaktır. Evet arkadaşlar, ne yazık ki şu anda çok şey oynayamıyorum çünkü zaten çok şey olmuşuz. Hani tek bayrak olduğu zaman çok zor oluyor oynaması. Oyunda silah değiştirmek için şu sağ üstte bulunan silah yerine bastığınız zaman tabancadan istediğiniz silah geçiyorsunuz. Yerdeki silahları da alabiliyorsunuz. Böyle mekanikleri de var. Mesela nişan alma mekaniği var.
Mermi değiştirmeyi unutmayın. Özellikle taarruz sınıfında oynuyorsanız. Mermi değiştirmek sizin için çok önemli bir şey taarruz sınıfında. Şöyle üstteki şeye bastığınız zaman da kaç kill, kaç kere öldünüz diğer oyuncuların da yazıyor. Benim telefonum bir tık kötü olduğu için ne yazık ki kasma olabiliyor. Bombayı yukarıya doğru bakıp atarsanız daha uzağa gider. Mesela benim şu anda 5 canım kaldı. Biraz sıyırmam lazım. Yanımda olmasını beklemem lazım. Yoksa beni burada çiğ çiğ yerler şu anda. İsterseniz 4 parmakla oynayabilirsiniz. Yani PUBG gibi bir şey ama PUBG'nin daha çok Battlefield gibi. Garip bir birleşim olmuş açıkçası. Şuraya sığınalım arkadaşlar çünkü 5 canımız var. Umarım buraya kıymadı 5 canımız var. Evet, öldük. Tahmin etmiştim. Çünkü zaten canımız çok azdı. Bakalım kaça kaç? 6'ya 4 oynuyoruz. 6'ya 4. Benim için kötü. Ben maksimum 22'ye 2 falan yaptığımı hatırlıyorum. 22'ye 2 gayet iyi bir şey. Gayet iyi yani. 22'ye 2. Büyük ihtimal yenildik ama bunu sıkıntı etmeye gerek yok. Zaten ben size sadece burada oyunu tanıtıyorum yani. Şu anda oynamıyorum. Eğer severseniz bunun devamı da gelecek. Eğer bu beni bırakırlarsa oynayacağım ama ne yazık ki beni bırakmıyorlar. Normalde iyi oynarım bu oyunu ama ilk defa bu kadar kötü oynadığımı hatırlıyorum. Yapacak bir şey yok yani. Nasip her şey. Yazı yazma özelliği de var. İsterseniz kullanabilirsiniz.
Evet bakalım kimler sevgili kanalımıza selam verecekler. Ya da ben orayı büyük ihtimal sansürlerim. Çünkü YouTube bu tür şeyleri sevmiyor. Öldüm. Bir de şey göstereyim. Botlu halini göstereyim. Zaten 10. dakikada bitireceğim için. Bir dakika arkadaşlar, reklam girdi de durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Reklam koymayı düşünmüyorum ben bu kanalda. Şöyle göstereyim de küçük zamanlı bir tane yapalım. 5 dakikalık yapalım bir tane. Kaçta bitsin? Hemen yüzde bitiversin. Takım maçı olsun. 48 tane de bot yapalım. Benim botlara karşı 422 tane falan kill rekorum var. Bundan sonra aklımda birkaç tane daha oyun var. Ondan sonra da büyük bir ihtimal yeni oyunlar aramaya başlarım. Allah nasıl vurmuyor ya? Bug mı ne bu? Tam kafasına denk gelmesi gerekiyor şu anda. Nişan aldığım yere bakacak olursak. Zaten arkadaşlar botlar kolay yani. Botlara karşı öleceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Hani o kadar da kötü oynamıyorsunuzdur. Benim kanalımın aboneleri bu kadar kötü oynadıklarını düşünmüyorum ben. Allah Allah. Tabanca oynayalım bakalım, bir de tabanca nasıl? Galiba öldüm arkadaşlar. Ne yazık ki bu lafı deyip kendimi ölmem de ne kadar ironik bir şey ama olsun. O öldü arkadaşlar, sıkıntı merak etmeyin. Öldü arkadaşlar, sıkıntı yani. Bu tekrar canlanmış. Tekrar canlanmış bir şey. Oyun laglandı gördüğünüz üzere, ben normalde çok iyi oynarım yani. Oyun laglanması hepiniz gördünüz. Benim bir suçum yok yani. Ben çok iyi oynadım gayet açıkçası, çok iyi oynadım yani.
Şuradan da bir mükemmel vuruşumu yapayım da videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar. Tam da dediğim gibi mükemmel atışımı yaptım ve videoyu kapatıyorum. Yarınki videoda da gelecek, sıkı merak etmeyin. İşte bu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.